Merhaba arkadaşlar, Port Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda da Illustrator'da şekillerde renklendirmeyi göstereceğiz arkadaşlar. Buradan seçip ardından bu şekilde renklendirmeyi yapabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Port Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.